Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de mesai saatlerini düzenlerken saatlerin dakikalarını 5'er dakikalık periyotlar halinde düzenlemeniz gerekebilir. Örneğin elimizdeki listede bakın 13.57 olan mesai saatimizi 14'e veya 13.55'e çekmeniz gerekebilir. Böyle bir durumda arkadaşlar tabana yuvarla ve tavana yuvarla işlevlerini kullanacağız. Ve ilginç bir parametre ile kullanıma sahipler. Bunu örneğin bu değeri 13.57 olan değerimizi 14 olarak güncellemek istersek, 12.01 olanı da 12.05 olarak güncellemek istersek örneğin tavana yuvarla diyoruz üste doğru. Office 365 paketlerinde bu tavana yuvarla nokta matematik olarak değişti. Tavana yuvarla diyelim. Normal tavana yuvarla işlevini de kullanabiliriz. Buradan buradaki değer noktalı virgül 0,5 bölü 144 dediğiniz zaman Enter'a bastığınızda karşınıza bir sayısal değer çıkar. Bunu aşağı doğru kopyalayıp daha sonra yukarıdaki hemen hızlı biçimlendirme kısmından bunu saate döndürdüğünüzde bakın buradaki değerlerin üste doğru 5'er dakikayla düzenlendiğini görürsünüz. Örneğin bakın 8.51 olan değer 8.55 olarak güncellenir. Eğer bunu aşağıya doğru almak isterseniz, yani 13.57 olan değeri 13.55 olarak almak isterseniz aynı işlemi tabana yuvarla olarak yapacağız. Eşittir. Bu sefer tabana yuvarla diyoruz. Bakın tekrar buradan. Ve bu değeri seçip noktalı virgül 0,5 bölü 144 dediğiniz zaman gene karşımıza bir sayı çıkacaktır. Bunu aşağı doğru kopyalayalım. Buradan da bunu saate döndürdüğünüzde arkadaşlar buradaki değerlerin bakın aşağı doğru çekildiğini, yani değerlerin örneğin 8.51'in 8.50'ye, 16.59'un 16.55'e alındığı gibi değerleri görürsünüz. Tabana yuvarla ve tavana yuvarla işlevlerini kullanarak, ama buradaki ilginç parametre tabi 0,5 bölü 144 ifadesinin kullanılması. Bu özellikler sayesinde rakamlar, tarihlerin saat kısımlarındaki dakika hesaplarını daha kolay yapabilir. Yani örneğin işçi 13.57'de çıktıysa bunu 14'e çıkmış gibi düzenleyip hesaplamalarda ve saat dakika hesaplamalarında daha rahat işlemler yapabilirsiniz.